Üvey kardeş part 2 arkadaşlar. Üf, yine sıkkınım ya. Gerizekalı kadın. Kadın değil kız. Üf. Sen kim benim hakkımda konuşmak kim? Şş, insanın sinirlerini bozuyor. Bu adam da çok konuşuyor ya yan villadaki. Sesi buraya kadar geliyor adamın ya. Şş, canım bayağı sıkkın, ne yapacağım ben? Ne yapıp ne edip bu kızı kendimden, ailemden uzaklaştırmam gerekiyor. Yarın arkadaşlarım gelecek. Arkadaşlarım da alırsa tarafına işte o an ben biterim. Çok kötü bir şey bu. Çok kötü bir şey. Ay, canım çok sıkkın çok. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse. Ne yapabilirim ki ben fazla? Ben mayomu giyip denize atlayayım. En azından rahatlamış olurum. O gerizekalı kızın yüzünden. Şu mayomu giyeyim de biraz hava atayım. Ben bir giyip geleyim. Havuza girdiğim iyi oldu. Çok sevindim. Tam o anda üvey kardeş gelir. Ay, sinir oldum bu ya. Neler neydi onların? Şurada biraz oturayım. Üvey ablasını görmez. Niye geldi ya bu buraya? Ne diyor acaba, biraz dinleyeyim. Sinir oldum bunlara zaten. Aa, hepsi ayrı bir gıcık. Beni sevmiyorlar belli. Annem beni bırakıp gitti burada. Bu gerizekalıların evinde yaşamak bana ne cüret. Acaba odasında mı? Odasına gidip bir bakayım ben o zaman. Havuz başından çıkar çıkıştı. O da çıkar çıkıştı. Sen kim olup da benim aileme laf ediyorsun ve bana laf ediyorsun? Ben odama da gidemezsin. Ne benim odama, ne ailemin odasına, ne de kardeşimin odasına, ne anneyle babamın odasına, ne de kardeşimin odasına benden izinsiz veya onlardan izinsiz giremezsin. Şu kapı senin için kilitli hep. Niye ya? Giremem miyim? Sizden bir şey istediğim zaman. İstediğin zaman annemler açar gerektiği zaman. Gerekmediği zaman şu kapıdan içeri adımını atamazsın. Denize gireceğim. Beni ilgilendirmiyor. Hem sana demiştim bir duş al. Öyle giremezsin denize. Sana soracak değilim. Hem ben temiz bir insanım. Senin gibi psikopat da değilim. Psikopatla ne alakası var bunun? Seni ilgilendirmez. Atlamıyorsun. Burası da kilitli. Açsana ya şu camları. Açmıyorum. Açsana ya şu camları. Pardon arkadaşlar, yanlışlık oldu. Açsana ya şu camları. Açmıyorum. Seni ilgilendirir mi? Aç şunları dedim. Gebertirim. Gebertir göreyim.
Sıkıştırır girebilmek için. Ya çekil ya. O girer camı kapatır. Sen orada beni izle anca delik vardır konuşur. Ne olay ne olay. Uy, gıcık ya. Ben de meyve suyu içeyim. Ama meyve su sadece temizler için. Ağzı kirli olanlar da olmaz. Yani sen. Evet, kendini doğru tahmin et. Ne geldin ya? Gitsene ya. Git buradan. Git bu evden. Beni ve ailemi yalnız bırak. Ailemi çalmaya çalışıyorsun. Farkında değilim mi sanıyorsun? Evet çalışıyorum. Ama ailem yemiyor. Yemezler. Çünkü o benim ailem. Senin ailenmiş. Uf, var onun için. Teşekkür ederim doldur. Teşekkür ederim doldurduğun için. Sana mı doldurdum? Versene ya onu ben içeceğim. Versene ya onu ben içeceğim. Çoktan içtim. Rüyanda görürsün. Uf, dakikada bir düşüyor ya. Çok yapmacık bir insansın. Sen de. Neyse. Ya ben çok sıkıldım. Benim annemle babam beni sevmiyor. Beni az önce size bırakır annem. Kendisi için, para için, kendisi için, babası için, benim babam için beni satıyor, satıyor. Para için gitti oraya. İş falan yoktu onun. Ne diyorsun ya sen? Tabii ki de hepsi şaka. Benim annem beni çok seviyor. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Özür dilerim bu konuda. Oturur. Ben sana giremezsin demedim mi? Lütfen. Dinlemiyorum. Giyinme odasına girebilirsin tabii ki de. Gireceğim zaten. Üstümü değiştireceksin. Evet. Bu mayoma da kimse dokunmuyor. Görürüz. Görürüz. Ben de şunu giyeyim. O benim en sevdiğim elbisem, çıkar onun üstünden. Çok meraklıydım kirlilerin elbiselerini giymeye. Kendine yeni elbiseler getirsen alışırsın. Yine yeni elbiseler getirsen alışırsın. Sen ancak pisliklerine layıksın. Boş konuşma. Aşık bir şey. Bu neyse ki. O da benim. Ya her buradaki elbiselerim senin mi? Gerekirse evet. Ay hiç katılmıyorum sana. Çok yapmacık bir insansın.
Hiçbirini giyemezsen diyorsam giyemezsin. Önce şunu giyersin. Giymek istiyor musun? Tabii ki de anne. Sen küçük şey. Memnun oldum ben de insan. Çekil buradan. Elbisemi değiştireceğim. Yanında mı değiştireceğim? Senin gibi. Takılmayın. Bir şey demedim. Senin gibi gerizekalı değilim. Tamam. Ne giyeyim ki ya? Şimdi derim küçük ya. Ailemi elimden alacak haberim yok. Ben sizi izleyeceğim. Ben ne yapacağımı gayet iyi biliyorum. Birine ona haddini bildirme zamanı geldi bile. Kazaklı ya. Ben kazaklı bilmiyorum. Çok güzel olmuşum değil mi? Evet evet. Ha akşam olmuş. Hadi inelim hızlı, yemek kaçıracağız. Yemek de hazırlamamıştı ya. Hızlı hazırlar mı ki anne? Hazırlar hazırlar mı benim annem? Ay indik sonunda. Şükür. Hadi sen hala uyumamışsın mısın? Gel ben seni götüreyim. Oy açsın kesinlikle. Dur ben sana hemen bir mama koyayım da ya. Aa. Hemencik. Akıllı birine benziyor. Senin gibi değil. Hemen laf sokuyor. Sokarım. İşim bu. İşim bu. Anneciğim. Yolunu şaşırdın herhalde. Abla ben oraya geçeyim mi? Tamam geç kardeşim. Yine mi sataşıyorsunuz? Ben bir yerlere yemek yiyip yemek hazırlamaya gideyim. Hep sataşıyorlar ya. Bak. Kızım çok laf atıyor. Sinirlerim bozuyor. Bir şey mi dediniz? Yok kızım, her dediğimize bakma. Yani der kızı. Ne hazırlayayım ki ben şimdi yani, zıkkımlanın artık yani diyeceğim şimdi. Ben bir şey hazırlamayı bilmiyorum ya. Dur. Neyse ben yemek hazırlayayım. Yemek hazırlayıp gelir. Hazır hazır, hadi gelin yiyin bakayım. Hemen geliyorum anne. Ya sen de artık şu diziyi bırak ya. Ailede misin değil misin belli değil. Nerede indirim ben bunu? İndirsem mi sanırım? Haklısın, geliyorum. Gel bakalım gel. Hadi kızlar siz de. Unuttum garip ama dikenli yollardan geçtik ha. Yer değişikliği olur.
Niye dikenli yollardan geçtik diyorsun kızım? Çünkü baba dersim var. Ne dersim var? Bilmiyorum baba. İşine bak. Babaya işine bak denmez. Tamam baba tamam. Hadi yemek yiyin çocuklar hadi. Hayatım bayılıyorum senin yemeklerine. Anne ben harika olmuş. Ellerine sağlık. Mua! Ben de öpmesem olmaz. E ben de öpeyim, eksik kalmayayım. Nerede? Ben de öpeyim mi? Eliyle siler. Niye sildin? Seni ilgilendirmez. <sighs> Tamam ya, hadi biraz yemişim. Tamam canım, teşekkür ederim. Hadi ben onu sildim, bir daha öp. Anne o niye iki defa yapıyor ya? Tamam hadi ben de kızıma ellerine sağlık diyeyim. Hadi ben de diyeyim. E ben de diyeyim. Hadi öpücükleri bırakın da hadi hadi toplayalım burayı. Anne sen istersen ben toplayabilirim. Sen geç otur. Yok kızım sen işine bak, ben toparlarım. Yok anneciğim ben toparlarım. Ya toparlayın işte biriniz ya. Of, ve bu kavgalar. Kızım hadi diziniz başlamış. Yeah dizi. Çok seviyorum ben bu diziyi. Tamam kızım sen toparla o zaman. Çok seviyorsun bu diziyi. Çok seviyorum. Ay, sinirlerimi bozuyor ya, yemin ederim ya. Aklınca bana oyun oynamaya işte çalışıyor. Ne yapsın kızcağız da. Bunu da koyayım da. Benim anneme yardım ettiğimi görünce kesin kıskanacak. Ben buralara böyle yapmaya devam edeyim. Üvey kardeşim. Yarın Nehir bunların hepsini Nehir'e anlatmalıyım. Nehir bunları görünce şok olacak kesin. Koydun mu kızım? Koydum. Ne çabuk ya. Makine yıkıyor ben de. Tamam. Ya çok sıkıcı olmuş bu dizi iyicene. Evet kızım ya, bana da sıkıcı artık geliyor. Neyse anne ben dişlerimi fırçalayıp yatmak istiyorum. Tamam git kızım fırçala. Ben fırçalıyorum. Senin diş fırçan yok. Nasıl yok? Beni saymıyor musun özellikle? Ya.
Şükür. Şükür. Başkasıyla yaparım. Göreceğiz. Göreceğiz. Uf, çok gıcık ya. Çok gitsin. Omuzumda. Ay. Ha, bunu da yapacağım. O yüzden önüme gelmiş demektim. Biraz alayım. Niye fırçalayayım ya? Oh, bitti şükür. Dakikada bir şunu diyorum ama ıslak yani. Islak olamıyorum. Geçirmez yani. Sonra gargara bir. Ay, diş macunu değil ya. Gargara kız. Gargaraydı değil mi? Anne, şu mavi şeyin adı neydi? Gargara kızım, gargara. Biliyordum zaten. Şükür. Okey, hemen bakımı. Hadi ya, bir diş fırçalayacaksın. Seni ilgilendirmez. Ben cici kızım. Cici kızım. Saçımı da taradım mı? 9'u biraz da bekletirsem okey bu iş. E ben bir de bakımı yapayım. Pardon. Önünüze bir. Bu olmuyor arkadaşlar galiba. Of, şükür işim bitti. Tamam, ben de hemen yapayım. Pijamam bu mu olacak? Evet. Başka ne bekliyorsun ki? Tamam. İşini bitirir. Üf, çok üstüne gidiyoruz. Haberim yok. Ha, kesin kesin gidiyoruz. Hadi hadi. Hadi yapmaya gidelim. O da yapmıştır. Hadi hadi yapmaya. Tamam. Önce havuza girdim. Aa, habersiz. Habersizim kızım yani gerçekten. Evet anne. Ve o kız çok şiddetli bir kız. Bu gerizekalı ailenin eline neden düştüm falan diyordu. Ne? Ben karşıma getiririm. Bu kadar yeterli. Yarın anlatırım. Ne diyor ya? Anlamadım ki. İyi geceler aile. İyi geceler. Abla, doğru mu diyorsun? Evet. Uyudu. Sıra bana geldi. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Üçüncü partta görüşürüz artık diyorum. İkinci partimiz de bitti. Bay bay.